Giriş Kartallar Diyarı diye bir yer duydunuz mu? Balkanların tam ortasında, gizemli geçmişi, sıcakkanlı insanları ve dünyanın başka hiçbir yerinde göremeyeceğiniz nefes kesen manzaralarıyla ünlü, küçücük bir ülke. Burası Arnavutluk. Komünist zamanlardan kalma binlerce beton sığınaktan, Avrupa'da benzeri olmayan misafirperverlik geleneğine kadar Arnavutluk'ta keşfedilmeyi bekleyen pek çok şey var. Bu videoda Arnavutluk hakkında daha önce muhtemelen hiç duymadığınız on ilginç ve şaşırtıcı gerçeği ortaya çıkarıyoruz. Bu pek bilinmeyen ülkenin kalbine doğru bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Gelin, birlikte Arnavutluk'un gizemli dünyasına adım atalım. Tarih yüzyıllar önce, antik çağlarda Arnavutluk, güçlü imparatorluklara kafa tutan yılmaz bir halk olan İlliryalıların yurduydu. Roma ve daha sonra Bizans İmparatorluğu Balkanlardan gelip geçmesine rağmen Arnavutluk dağlık arazisinde ve Adriyatik Denizi kıyısında dimdik ayakta kaldı. Daha sonra Osmanlı İmparatorluğu Arnavutluk'u ele geçirerek ülkeyi önemli topraklarından biri haline getirdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının ve bir dizi çatışmanın ardından Arnavutluk bağımsız bir cumhuriyet oldu. Ancak bu bağımsızlık barışı beraberinde getirmedi. Komünist lider Enver Hoca iktidara gelerek Arnavutluk'u katı bir diktatörlüğe dönüştürdü. Ülkeyi dünyadan soyutlayarak olası bir dış saldırıya karşı savunma amacıyla her yeri beton sığınaklarla doldurdu. Tüm bu siyasi çalkantılar boyunca Arnavutluk eşsiz bir dini geleneği korumayı başardı. Bektaşilik. Mistik inançlara dayanan Bektaşilik, insanlar arasında sevgi ve birlik duygusunu teşvik ediyor. Birçok Arnavut, eski İslam mistisizmi ve yerel inançların karışımı olan Bektaşiliği uyguluyor. Bektaşi törenleri, insanları ruhsal olarak birbirine bağlayan, sevgiyle kucaklaşmaya teşvik eden danslar ve dualarla dolu, huzurlu ve davetkar bir atmosfere sahip. Sığınaklar Arnavutluk'ta gözden kaçırılamayacak tarihi bir simge de sığınaklardır. Baklava dilimleri gibi üst üste yığılmış bu tuhaf beton yapılar ülkenin her yerine yayılmış durumda. Enver Hoca'nın yönetimi altında Arnavutluk'u yeraltı sığınaklarıyla dolu bir ülke haline getirmek için sürekli tetikte olma hali yaratmak amacıyla binlerce sığınak inşa edildi. Bugün bu sığınakların bir kısmı müzeye dönüştürüldü. Hocanın baskıcı rejiminin sembolleri olmaya devam etseler de artık Arnavutluk tarihinin bu sıra dışı parçasını deneyimlemek isteyen turistleri ve tarihçileri cezbediyorlar.
Misafirperverlik. Arnavutlar ayrıca besa denilen, misafirlere bağlılık ve sadakat anlamına gelen kültürel bir kavrama çok önem veriyorlar. Misafirperverlik, Arnavut kültüründe derin bir gurur kaynağı ve bir Arnavut evine adım atan herkes, ailenin bir üyesi gibi kabul ediliyor. Arnavutlara göre misafir, Tanrı'dan gelen ve her zaman kendini huzurlu ve rahat hissetmesi gereken bir hediye. Birçok gezgin bu sıcak ve davetkar geleneğe hayran kalıyor ve kendilerini gerçekten hoş karşılanmış, değer verilmiş ve saygı duyulmuş hissediyor. Doğal güzellikler, zengin kültürü ve tarihinin yanı sıra Arnavutluk Avrupa'nın en bakir doğal manzaralarından bazılarını sunuyor. İnciler gibi saklı köylerle süslenmiş yüksek dağlardan sonsuz maviliğe uzanan muhteşem Adriyatik kıyı şeridine kadar bu ülkenin her köşesi doğa severler ve macera perestler için bir cennet. Llogara Milli Parkı ve Drin Vadisi özellikle yürüyüşçüler ve fotoğrafçılar için çok cazip. Bu dağların arasında yer alan eski taş binalara ve el değmemiş manzaralara sahip geleneksel köyler, ziyaretçilere şehir hayatının stresinden uzak, huzurlu bir kaçış imkanı sunuyor. Müzik ve dans gurur ve neşeyle dolu Arnavut geleneksel müziği, ülkenin en değerli kültürel simgelerinden biri. Arnavut halk şarkıları ve şiirleri, Balkanlara özgü, çok sesli, kendine has bir şarkı söyleme tarzı olan izopolifoni ile tanınıyor. UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras olarak kabul edilen bu müzik türü, Arnavut kimliğinin merkezinde yer alıyor. Ayrıca Arnavut halk dansları canlı geleneksel kıyafetler ve hareketli, ritmik hareketler içeriyor. En popüler danslardan biri olan Valle e Çiftelisi, genellikle düğünlerde ve bayram kutlamalarında sergileniyor ve nesilleri ortak bir neşe içinde bir araya getiriyor. Mutfak. Osmanlı ve Akdeniz lezzetlerinden etkilenen Arnavut mutfağı, yerel malzemelerin harika bir karışımını sunuyor. Ülkenin en sevilen yemeklerinden biri, yoğurt, yumurta ve aromatik baharatlarla yapılan doyurucu bir güveç olan tavekosi. Bir diğer favori ise Arnavutluk'un her yerinde beğenilerek yenen et, peynir veya sebzelerle doldurulmuş kat kat hamur işi olan bayrek. Yoğurt ve sebzelerle servis edilen kofte veya baharatlı köfteler de ülke genelinde çok seviliyor. Ekonomi. Son yıllarda Arnavutluk büyük bir ekonomik büyüme kaydetti. Piyasa ekonomisine geçiş yapmasından ve yabancı yatırım çekmesinden bu yana ülke turizm ve inşaat da dahil olmak üzere çeşitli sektörlerde ilerleme kaydetti. Arnavutluk'un başkenti Tiran, Yeni modern binalar, alışveriş merkezleri ve altyapı ile hızla gelişiyor. Sonuç olarak Arnavutluk Güneydoğu Avrupa'da giderek popüler bir turizm merkezi haline geliyor ve bu ekonomik değişim birçok Arnavut için iş imkanı yarattı ve yaşam standartlarını yükseltti. Festivaller Arnavutluk, geleneksel festivaller ve kutlamalar açısından zengin bir ülke. En önemlilerinden biri her yıl yirmi sekiz Kasım'da dans, müzik ve geleneksel yemeklerle kutlanan Bağımsızlık Günü. Bölgenin en eski müzik ve sanat festivallerinden biri olan Prizren Festivali her yaz Arnavutluk'un dağlık bölgelerinde düzenleniyor. Ayrıca Bektaşi topluluğunun dini bayramı olan Bektaşi Günü, huzurlu toplantılar ve dini törenlerle kutlanıyor. Videoyu buraya kadar beğendiyseniz ve farklı ülkelerin kültürlerini ve gizli hikayelerini daha fazla keşfetmek istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Her takip bizi yeni maceralara biraz daha yaklaştırıyor. Çift başlı kartal. Arnavutluk'un bir diğer benzersiz yönü ise ulusal sembolü olan çift başlı kartaldır. Arnavutluk bayrağında kırmızı zemin üzerinde siyah bir kartal olarak görülen bu amblem, Arnavut halkının gücünü, bağımsızlığını ve kimliğini temsil ediyor. Bu antik kartal sembolü, Arnavutluk'un yerel adı olan Shqipëria, yani Kartallar diyarına ilham kaynağı olmuş. Arnavutlar için büyük anlam taşıyor ve sık sık edebiyatlarında, şiirlerinde ve geleneksel sanat eserlerinde karşımıza çıkıyor. Soyadları, Arnavutluk'un bir diğer ilginç özelliği ise soyadlarının benzersizliği. Birçok ülkede yaygın aile adları sıkça kullanılırken, Arnavutların çoğu farklı soyadlarına sahip. Bu isimler genellikle atalarının adlarına, aileye özgü özelliklere, mesleklere veya geldikleri bölgelere dayanıyor. Bu da Arnavut soyadlarını gerçekten kişisel kılıyor ve her birine özgün bir hikaye katıyor. Göller Arnavutluk, bozulmamış gölleri ve muhteşem doğal güzelliğiyle de ünlü. Avrupa'nın en büyük ve en el değmemiş göllerinden biri olan İşkodra Gölü'nü Karadağ ile paylaşıyor. Benzer şekilde Kuzey Makedonya ile paylaşılan Ohri Gölü, dünyanın en eski ve en derin göllerinden biri. Bu göller sadece güzel turistik mekanlar değil, aynı zamanda nadir hayvan ve bitki türleri için de önemli yaşam alanları. Bu da onları çevre açısından çok değerli kılıyor. Müslüman nüfus, Arnavutluk'un bir diğer büyüleyici yönü ise büyük Müslüman nüfusuna sahip olması.
Birçok Avrupa ülkesinin aksine Arnavutluk'ta önemli bir Müslüman topluluğu yaşıyor. Ülke, Hristiyanlar, Müslümanlar ve Bektaşilerin bir arada huzur içinde yaşadığı dini hoşgörü ve bir arada yaşama konusunda çok kararlı. Bu çeşitlilik Arnavutluk kültürünü zenginleştirmiş, canlı ve kapsayıcı bir atmosfer yaratmış. Ulaşım ilginçtir ki Arnavutluk'ta kapsamlı bir metro veya demiryolu sistemi yok. Gelişmiş demiryolu ağlarına sahip çoğu Avrupa ülkesinin aksine Arnavutluk ulaşım için daha çok otobüslere ve özel araçlara bel bağlıyor. Bu durum tam bir toplu taşıma sisteminin gelişimini yavaşlatan kendine özgü ekonomik geçmişinden kaynaklanıyor olabilir. Gelenekler yaşlılara saygı ve sosyal etkileşimlerde sağ eli kullanmak Arnavut kültürünün önemli unsurlarıdır. Yaşlılara saygısızlık özellikle geleneksel bölgelerde tabu olarak kabul edilir ve insanlar onlara saygı göstermek için ellerinden geleni yaparlar. Yemek yerken veya bir şeyler verirken sağ eli kullanmak saygılı bir davranış olarak görülürken, bu durumlarda sol eli kullanmak kaba karşılanabilir. Doğal güzellik ve festivaller, Arnavutluk'un el değmemiş doğal güzelliği ve dağlar, göller ve nefes kesen Adriyatik kıyı şeridi dahil olmak üzere çeşitli cazibe merkezleri, ülkeyi gezginler için gerçekten çekici bir yer haline getiriyor. Kartallar Diyarı'na heyecan verici bir maceraya atılmaya hazırsanız, unutulmaz bir deneyim için Arnavutluk'u seyahat planlarınıza eklemeyi düşünebilirsiniz. Bize katıldığınız için teşekkürler. Düşüncelerinizi ve sorularınızı paylaşmayı ve daha fazla video için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere kadar seyahatleriniz macera ve neşe dolu olsun.